Çok korkunç partime gelmek ister misiniz? <laughs> Ah hayır, özür dilerim bebekler. Sizi korkutmak istememiştim. <laughs> Korkunç partime gelmek istiyorsunuz demek. <laughs> O zaman korkunç şeyler başlasın. Partiye hoş geldiniz kızlar ve oğlan. <laughs> Hadi bebekler, şu partiyi başlatalım artık. Ve şimdi de bebekler en ama en önemli Cadılar Bayramı oyununa geldi sıra. Şeker mi şaka mı? Pekala. Şeker mi şaka mı oynamak için üç şey gerekli. Birincisi bir kostüm. <laughs> İkincisi bir kova. Ve üçüncüsü tıklatılacak ve şeker mi şaka mı diye bağırılacak bir kapı. Şimdi siz bebeklerin yapması gereken tek şey kapıyı tıklatmak ve şeker mi şaka mı diye bağırmak. Sonra da şekerlerinizi almak. Hadi Lulu, bir dene bakalım.
Şeker mi şaşa mı?
Hey, gördüğüm en ışıltılı tek boynuzlu sensin. Al bakalım.
Ha. <laughs> Şeker mi şaka mı?
<laughs> Ah şuna bak, domuz Peppa. Sen de al bakalım.
Ha.
Şeker mi şaşa mı? Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha. Bir daha.
Pekala bebekler, şimdilik bu kadar. Başka şeker kalmadı. Yani bu yılki şeker mi şaka mı da bitmiş oldu.
Şeker mi şaşa mı?
Üzgünüm minik Power Ranger, hiç şekerim kalmadı.
Şeker mi şaka mı? Şeker mi şaka mı?
Hey, bir dakika, bekleyin. Glo Pixies, imdat! Glo Pixies.
Aa, neredeyse başarıyordum.
<laughs> İyi numaraydı Sammy.
Bizi gerçekten de korkuttun.
Charlie'yi duydunuz mu? Acele etsek iyi olacak.
Evet, Cadılar Bayramı'nda. Kim bilir daha neler olacak.
Çiçek gücü.
Çok şükür geldiniz Glow Pixie'ler. Bu bebekler sadece şeker mi şaka mı oynamak istiyorlar ve benim hiç şekerim kalmadı.
<gasps> Şekerin kalmadı mı? Hem de Cadılar Bayramı'nda. Bu gerçek olamaz.
Aynı şeyi mi düşünüyorsunuz?
Bir daha. Bu şimdiye kadar yaptığımız en iyi şeker tunya çiçeği Glopixi'ler.
Tete mi tata mı?
Bence hiçbir şey bu bebekleri şeker mi şaka mı oyunundan koparamaz. <laughs> Tatlı rüyalar bebekler. Bu. Korkmayın, sadece benim Charlie ve yardımınıza ihtiyacım var. Beni ilk kez Dracula kostümüyle gördüğünde Theo'nun elinden neyi düşürdüğünü hatırlıyor musunuz? Hadi geri gidelim. Bakalım bulabilecek miyiz?